Savunma ve gemi inşa sanayi Bahriye Haftası'nda bir araya geldi. dokuz on üç Mayıs tarihleri arasında Deniz Harp Okulu'nda düzenlenen Bahriye Haftası kapsamında savunma ve denizcilik semineri düzenlendi. Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Bülent Osmanoğlu'nun da bulunduğu seminere GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, GİSBİR Genel Sekreteri Kemalettin Gür ve GİSBİR Ekonomi Danışmanı Oral Erdoğan da katılım gösterdi. Gemi inşa ve savunma sanayinin tüm paydaşlarının bir araya geldiği seminerde deniz kuvvetleriyle olan güç birliği ve bu güç birliğinin devamlılığı gündeme getirildi. GİSBİR Genel Sekreteri Kemalettin Gür'ün de konuşma yaptığı seminerde GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran'a bir anı objesi verildi.
Komutanım müsaadenizle.